Sadece kalıntıları günümüze ulaşabilen Avarak Kalesi de yüzyıllara yorgun düşmüş.
Baykuş etmez
Bir yol gösteren olsa başka diyarlara göç edecek gibi duruyor.
Ben alayım, ben paşayım diyenler. Kapıları kilitlemişler, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel.
Çamoluk'un köyleri kendi köyümüzü hatırlatıyor bize. Anadolu insanının sıcaklığı yüzlerinden okunan yaşlıları kalmış buralarda. Bahçesinde kış için reyhan kurutanlar, pazarda satmak için pekmez kaynatanlar, hepsi belli bir yaşın üstünde emektar insanlar.
Bir çift kazım var. Eğlen olan eğlen, sana sözüm var. Eğlen olan eğlen, sana sözüm var. Ölene güzel, sen de gör.
Geleneksel kıyafetlerini giymiş yaşlılar görüyoruz.
Ölene güzel, sen de gözüm var.
Defileye çıkmış mankenler gibi salınarak yürüyorlar köy içinde.
Karşıdan karşıya her giden olan, her günüm her günüm, her giden olan.
Fındığın yetişmediği Çamoluk'ta doğanın bir sürprizi çıkıyor karşımıza. Yaprakları gürgen, gövdesi dut, meyvesi fındık. Devasa bir ağaç. Bu topraklara nasıl yolunun düştüğü bilinmez ama büyüdükçe büyümüş ve tescillenmeyi hak etmiş.
Efendim burada bir ulu fındığımız var. Aşağı yukarı üç yüz senelik bir fındığımız. Bunun başında yani şu elimde gördüğünüz gibi çok vergel bir fındığımız var. Bunun meşhur da fındığı da meşhur. Yağlı bir e, fındık. Bu tarihe geçti. Tarihte şimdi her zamandan kontrole geliyorlar. Giresun'umuzdan gelip sağ olsunlar bunu kontrol ediyorlar. Yaban fındığı derler. Buna yaban fındığı diyorlar ama yağlı fındık, çok yağlı fındık. Yani Giresun fındığına benzemez ama çok e, yağlı bir fındık, öz bir fındık yani.
Bir köyde yaşlıca ninenin dut silkelemesine tanık oluyoruz. Daha genç olanlar kendisine yardım ediyor. Bu dutlar kazanlarda kaynatılarak pekmeze dönüşecek ve pazarlarda satılacak. Tek başına yaşamak zor olsa da dert etmez görünmeye çalışıyor.
Vardılar, var mı sene sararı?
Ya götürdüm yana yana ararım.
Floranın zengin oluşu, bal üretimini yaygınlaştırmış Çamoluk'ta. Arıcılar iddialı. Her yıl düzenledikleri bal festivalini fırsat bilerek seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
Tam yirmi iki yıldır biz bu festivali düzenliyoruz. Çamolumuzun balı son dönemlerde özellikle yaylalarımızda gelişen, yetişen çiçeklerimizin ve bitki örtümüzün çeşitliliği sebebiyle bir balımızın tanıtımını da aslında amaçlıyoruz bu anlamda. Çamoluk balının bütün dünyada tanınmasını, Çamoluk isminin, yöremizin bütün dünyada tanınmasını da tabii ki öncelikli olarak arzuluyoruz. Ve festivalimizi bu ad altında düzenliyoruz.
Zamanımız kalmasa da kadim topraklarda keşfedilecek daha çok şey var. Gönlümüzün bir kıyısına sıkıştırdığımız güzel duyguları yanımıza alıp Karadeniz'in başka güzellikleriyle buluşmak için düşüyoruz yollara.